Kolyas'a karşı, Zuzula'ya karşı, Dermon'a karşı, Aferik'e karşı.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam. Uzun zaman oldu. 2-3 ay boyunca video atamadım, kusura bakmayın. Çünkü sınavlarım vardı. KPSS gibi büyük bir sınav yaklaştı. Ona çalıştığım için videolar gelmiyordu. Artık bundan sonra videolar gelmeye başlayacak. Tekrardan PUBG Mobile'de uzun süre oldu PUBG Mobile oynamayalı. Bakalım nasıl olmuş. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik. Bugün hangarda oyun oynayacağız. Bakalım unutmuş muyuz oyunu? Ya bayağı oldu bırakalı reisler. Bayağı oldu. Bayağı saldım, öyle söyleyeyim. Kardeşim sen gel.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Oo.
Point for the red team.
Unuttuğum buradan belli ama sıkıntı yok. Ve bugünlük ilk videom. Yani ilk oyuna girişim. O yüzden de unutmuş olabilirim reisler.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hemen şurada biri galiba. Sen beni gördün.
Enemy down!
Kardeş öl. Gördünüz arkadaşlar orada. O da beni görmüş. O da beni görmüş. Nasılsın reisler? Umarım iyisiniz. Nasıl gidiyor? Her şey yolundadır umarım.
No mercy!
Sen şurada.
Reloading!
Oğlum bu ne lan? Mouse yetkimi kaybetmiş gibi. Evet, burada bir... Umarım beni görmedi. Görmedi diyeceğim de. Gördü galiba. Beni bekliyor. Ya da yatmış. Şurada biri var.
Expired!
Öyle kardeş, orada alırlar seni.
Cover me!
Ben yanlış çıktım. Çok büyük yanlış çıktım. Gerçekten büyük yanlış çıktım. Ha, orada biri var gibiydi ya.
Enemy down!
SAĞDAN SOLA, üstten alta, önden arkaya donat. Kolyas'a karşı, Zuzula'ya karşı, Dermon'a karşı, Aferik'e karşı.
Ah!
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Abi zıpladım
Halal olsun dayı oğlu.
ben orada. Niye yukarı çıktım ki acaba? Niye yani? Niye? Sebep ne? 12-14 yeniliyoruz.
Killed! Reloading!
İyi oyun sergileyemedim ya.
Expired!
Bana <laughs> sıkamadı gerizekalı.
Cover me! Target down!
Ona da ES gitti.
Reloading!
Öleceğim lan.
The blue team is in the lead.
Onun bir SS'ini tutturamadım ya.
Killing spree for the blue team!
Çok iyi. Bomba attı buraya. Ulan be, baya iyi kill çıkardık ha. Baya yani baya güzel kill çıkardık arkadaşlar. Önceden beni gördü. Önceden beni görmeseydi ben alırdım da. Önceden gördü. Oo. İnce, çok ince, çok ince, çok ince.
Level 3 kas kalmış. 25-20 10 başa baş gidiyoruz lan. Çok kritik. Çok kritik. Ananı avradını, ona nasıl bir vuruş lan? Böyle bir şey yok. Ya şu bombayı bir ver ya.
Kahrol düşman. Al sana bomba.
Şöyle bir fırlat. Yine benim yanlış çıkışlarım. Unutmuşum oyunu resmen. Oynayamıyorum. Oyunu unutmuşum ya. Beni gördü o.
Cover me! Nice!
Benim aim'im daha iyi.
Reloading!
Lan nerede? Nerede bu lan? Kardeşim öl. 33 öndeyiz. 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 Pimi çekti.
Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ölümsüzlük vardı. Ölümsüzlük olmasaydı seni de almıştım da. Yeneriz ya. Kaldı sanırsam. 40. Onu da ben
Blue team victory.
yendik. Oğlum bak bak aylar sonra bırakmama rağmen halen daha birinciyim. Leş 14. Aa, çok düşmüşüz. 20-20 alıyorduk ha leşleri. İyi, buna da şükür. Buna da şükür. Reisler buna da şükür. 14, 12, 8, 6 güzel. 40'a 35 daha ne isteyebilirim ki? Daha ne isteyebilirim? Daha ne isteyebilirim? Reisler bugünlük videomuz böyle kısa oldu. Çünkü yeni başladığım için, ama tekrardan tekrardan diyorum. Livik maçlar olsun, normal klasik maçlar olsun girmeye çalışacağım. Elimden geldikçe size video çıkarmaya çalışacağım. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarıma yorum yapmayı unutmayın. Beni desteklemeyi unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.